Merhabalar. Bugün sizlere şarkısını da çok sevdiğim bir kitabı okuyacağım. Adı Çekirdeksiz Domates. Hazırsanız başlıyorum.
Çekirdeksiz domates. Bir domates neden üzgün olur ki? Arkadaşları onunla oynamadığı için mi? Yıl sonu gösterisinde çok heyecanlanıp şiirinin sözlerini unuttuğu için mi? Yemeğe daha yeni başlamışken dondurması eridiği için mi? Hayır, bunların hiçbiri değil. Domatesi mutsuz eden şey çekirdeklerinin olmamasıydı. Hayır, yanlış duymadın. Onu üzen şey çekirdeklerinin olmamasıydı. İyisi mi hikayeyi baştan anlatalım. Eskiden domates içinde sarı çekirdekleri olan çoğunlukla kırmızı ve tombul bir sebzeymiş. Fakat sonra toprak değişmiş, hava değişmiş, insanlar değişmiş. Tabi domatesler de değişmiş. Bizim domates bir gün çekirdeklerinin olmadığını fark etmiş. Neden benim çekirdeklerim yok diye düşünmüş, düşünmüş, düşünmüş. Anneannemin çekirdekleri var. Annemin de var. Peki benimkiler nerede? Belki de çekirdeklerimi biri almıştır. En iyisi yola çıkıp çekirdeklerimi arayayım. Belki bulurum diye yollara düşmüş. Yürümüş, yürümüş, yürümüş. Yolda inciri görmüş. Merhaba, ben çekirdeklerimi bulamıyorum da sen de olabilir mi acaba? <laughs> İncir buna çok gülmüş. Ne işi var senin çekirdeklerinin bende? Benim minicik çekirdeklerim var. Yerken çıtır pıtır ses gelir. Yani seninkilerden farklı. Ayrıca sen sebzesin. Ben meyve. Benim çekirdeğim sana olmaz ki. Çekirdeksiz domates buna çok üzülmüş. Ama çekirdeklerini aramak için yoluna devam etmiş. Yürümüş, yürümüş, yürümüş. Yolda çileği görmüş. Merhaba, ben çekirdeklerimi bulamıyorum da sen de olabilir mi acaba? Çilek buna çok gülmüş. Domatesçiğim, ne işi var senin çekirdeklerinin bende? Yani ikimiz de kırmızıyız. Haklısın, biraz benziyoruz ama ben çileğim, sense domates. Yani benim çekirdeklerim sana uymaz. Çekirdeksiz domates buna çok üzülmüş. Ama çekirdeklerini aramak için yoluna devam etmiş. Yürümüş, yürümüş, yürümüş. Yolda şeftaliyi görmüş. Günaydın, çekirdeklerimi bulamıyorum. Sen de olabilir mi acaba? Şeftali buna çok gülmüş. Ay güldürme beni. Gülmekten çekirdeğim düşecek neredeyse. Ne işin var senin çekirdeğinin bende? Benim bir tane büyük çekirdeğim var. O da sana büyük gelir. İstersen şimdi vereyim, büyüyünce takarsın deyip bir de şaka yapmış üstüne. Çekirdeksiz domates buna o kadar çok üzülmüş ki gözlerinden yaşlar süzülmüş. Galiba bulamayacağım çekirdeklerimi demiş.
Bak sen iyi bir domatese benziyorsun. Sana yardımcı olmak isterim. Galiba senin çekirdeklerin... Ha, yoksa biliyor musun nerede olduğunu? Yani senin çekirdeklerini almışlar. Kim almış? İncire, çileğe, şeftaliye sordum tek tek. Zaten bir sürü çekirdeği yok mu onların? Yok yok, senin çekirdeklerini başkası almış. Kim almış? Kim? Söylesene, meraktan çatlayacağım. Gerçeği söylemek gerekirse senin çekirdeklerini insanlar almış. Nasıl yani? Nasıl anlatacağımı bilemiyorum ama sen bir GDO'sun. GDO mu? O da ne demek? Genetiği değiştirilmiş organizma. Yani insanlar daha fazla domates üretmek, çok para kazanmak için senin çekirdeklerini laboratuvarda çıkarmışlar. Senin çekirdeklerin olsa olsa bu laboratuvardadır. Oraya git ve çekirdeklerini insanlardan geri al. Çekirdeksiz domates duyduklarını pek de anlamamış. Çok şaşırmış. Yine de bu kez çekirdeklerini insanlardan geri almak üzere yola çıkmış. Yürümüş, yürümüş. Çekirdeksiz domates çekirdeklerini bulabilmiş midir? Geri alabilmiş midir? Bunu biz de bilmiyoruz. Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Umarız ki çekirdeksiz domatesler çekirdeklerini insanlardan geri alabilirler. Neden bazı insanlar tüm insanların yedikleri domatesin genetiğiyle oynayıp onu sağlıksız hale getirirler?